Şapkam helikopter. Aha da böyle uçaymış pat pat. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan bebeklerden Gaffur. Evet. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? Ben biraz değişeyim yani. Bakın bende bir değişiklik var mı? He? Arkadaşlar yani ufak bir değişiklik var gibi yani. Ufacık yani. Ten rengim değişmiş canım, ne olacak ki? <laughs> Arkadaşlar evet. Kendimi boyadım. Siyah boyadım. Bundan sonra siyahiyim. Yes. Evet arkadaşlar, bugün karşınızda çok farklı bir konseptle beraberim arkadaşlar. Gelin benimle, gel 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 gel. Burada anlatmayacağım, burada anlatacağım. Yo, burada da anlatmayacağım, şurada anlatacağım. Gelin benimle, gel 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 gel. Canım burada da anlatmak istemedik. Gel benimle, gel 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 gel. Canım burada da anlatmak istemedi değil. Burada anlatmak istiyorum. Tamam arkadaşlar, anlatıyorum. Arkadaşlar önce bir ayağa kalkayım çünkü siz sevgili konuşan kediler aileme saygılı olmak zorundayım. Evet, çok saygılıyım. Evet, ayakta anlatacağım. He he. Size ne? Emekleyerek anlatacağım. Ben bebekim. Ne saygısı? <laughs> Arkadaşlar şakamızı yaptık, güldük, eğlendik. Şimdi gelelim konseptimize. Bugün ne yapacağımıza. Bugün çok çılgın bir şeyle karşınızdayım arkadaşlar. Tam bir gün boyunca havuzda kalacağız. Evet arkadaşlar, bugün havuzda bir gün geçirme videosu çekeceğiz. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak, ben de bilmiyorum. Önce bir havuzumuza gidelim bakalım nasıl bir şeymiş ya. İçinde ne var? Çok merak ediyorum. Ya havuzun içinde ne var? Bunu merak ediyorum yani. Size göstermek zorundayım. Değil mi yani? İçi önemli arkadaşlar. Değil mi? İçi çok önemli ya. He? <laughs> Ya Allah aşkına arkadaşlar. İçinde şudan başka ne olabilir? Yemek mi olacaktı? <laughs> Bildiğiniz havuz işte. Suyu var. Başka işte su var. Su var. <laughs> Arkadaşlar havuzumuzu biraz renklendireceğiz. Emekleyerek gideyim ya. Ayakta baksanıza çok yavaş gidiyorum çünkü bebekim. Şimdi havuzumuza bazı malzemeler koyacağız arkadaşlar. Ben bunu alabiliyor muyum? He, aldım. Ama inşallah yemem. İnşallah yemem. Yemeden havuza atmam gerekiyor benim bunu. Hop. Yes. Oha. Uf, çok kaşlıyım ya. Üf. Hadi gelin bunları da atalım. Hop. Dur, buradan atabileyim. Çok kaşlıyım çünkü. Hop. Yes. Sen de git lan. Ya da sen burada yanlış kal. <laughs> Kardeşlerin gitti, sen burada yanlış kal. He. Oh canıma değsin. Yalnızlıktan öl burada.
Ama kıyamam ki. Sen de kardeşlerin yanına git hadi. Hop. <laughs> Başka ne lazım arkadaşlar? Havuzda ya kocaman bir gün geçireceğiz yani arkadaşlar. Öyle kuru kuru oluyor mu? Olmaz. Bakın burada neler varmış. Bunların adı neydi ya? Simit miydi? Yok. Ne simidi lan? <laughs> Simit bunlar da. Bunlar şey sucuk. <laughs> Simitle sucuk kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Havuza kahvaltı keyfi. <laughs> Çok komikim gene. Gene çok komikim. Hem bebekim hem komikim. Hop. Atamadım. Atamadım. Ulan. Kendi kendine hareket ediyor. Yılan seni arkadaşlar. Sucuk değil bu, yılan. Yılan. Pıs, pıs. <laughs> Hadi gelin şunları da atalım. Hop. Seni gidi yılan. Hadi git. Hop yılan gibi. Bak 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 arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Aynı yılan gibi. Sen de git lan. Hop. Bak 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 bak. Gideceği yeri o kadar iyi biliyor ki. Tam bir yılan. Pıs. <laughs> Evet arkadaşlar, yılan Gaffur iş başında. Bakalım bir havucumuza. 3 tane yılanımız. Şimidimiz de var 3 tane. O şimitler yüzüyor kendi kendine. Ulan benden izin aldınız mı lan yüzerken? Bak bak keyif çatıyorlar bir de bak. Bir aşağı bir yukarı. Ben geleceğim lan yanınıza. Bekleyin lan beni. Bekleyin ulan. Evet arkadaşlar. Havucumuzda başka ne lazım? Hadi bir etrafa bakalım. Aa, topi top. Yok o yalanandan değil arkadaşlar. Şu toptan. Şu normal top arkadaşlar. O lollipop muydu ya? Topi top, lollipop. Lollipop muydu, topi top muydu yorumlara yazın. Unuttum be. Üf, her şeyi ben mi bileceğim? Bu da kafa yani. Belli bir kotaşı var. Ulan ben niye yürüyorum? Emeklerken daha hızlıyım. Tübe estağfurullah tübe. Gel bakayım buraya topi top. Uy, yoruldum arkadaşlar ya. Hadi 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 hadi. Daha havuzda bir gün geçeceğiz de. Oho. Hop. Balık güzel. Topumuzu da attık. Başka ne lazım arkadaşlar havuzumuzun içine? Bakalım bir etrafa ne var ne yok. Merhaba. Merhaba. Yok. Bakma öyle. Arkadaşlar olmaz değil mi? He? Yok ya o kadar da değil. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? He? Olur mu? Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar etrafta araba buldum. Olur mu olur yani, niye olmasın yani arkadaşlar. Hadi bismillah. Allah! <laughs> Ben Allah.
Evet. Sen ne yapıyorsun lan? Oha. Arkadaşlar. Olmaz demeyin. Oldu yani. Yaptım oldu. Arabayı da attım havuza. Evet. Oy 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 oy. Ulan orada ne oluyor lan? <laughs> Bismillah. Arkadaşlar Şimit benden iyi yüzüyor. Vallahi benden iyi yüzüyor. Bakalım etrafta başka ne var? Havuza atabileceğimiz. Ya neticede bir gün geçireceğiz orada yani. Canımız sıkılmasın. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar tabii en önemli şeyi unuttuk. Havuzda ne yapacağız? Çok enerji harcayacağız. Enerji harcayınca ne olacak? Gam gam. Göbüşümüz acıkacak arkadaşlar. Hadi gam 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 gam. Hepsini alabiliyor muyum? Aha vallahi cebime koydum ha. Lan sen değil, sen değil. Seni at. Sen de. Sen de. Yo. İki tane mi alabiliyorum? Bakayım. Evet. Ocean. Bu da bir şey. Hadi gidelim. Apple'lan orange aldık. Yani elmayla portakal. Değil mi? Evet doğru. Domatese benziyor lan bu aynı. Ne biçim elma bu? Lan Şimit hala kendi kendine yüzüyor. Vallahi kışkandım ha. Bana da öğret. Yüzmeyi bana da öğret öyle yüzmeyi. <laughs> Arkadaşlar nimeti havuca atıyorum diye sakın kızmayın. Ben bunları gam gam yapacağım. Yani ham ham yapacağım. Evet gam gamları fırlatma zamanı. Hadi bye bye. Sen de git bakayım. Bye bye. Güzel. Şimdi arkadaşlar son bir kontrol yapalım. Simitlerimiz, topumuz, sucuklarımız, gamgamlar attık. Arabamız köşede park edilmiş şekilde bizi bekliyor. Çok güzel. Her şey çok güzel. Havuzumuz çok güzel. Tam burada yani bir gün geçirmelik bir havuz oldu bence. Sevgili konuşan kediler ailem, bu videoda bir gün geçireceğimiz havuzumuzu hazırlamış olalım. Eğer bu videoya tam 1000 like gelirse de bu havuzda, hazırladığımız havuzda tam bir gün geçireceğiz. Dediğim gibi bu videoya tam 1000 like istiyorum. Bu havuzda beraber bir gün geçireceğiz. Köpek balıkları, tehlikeli yaratıklar, neler neler bizi bekliyor olacak. Tamam, köpek balığı olmasa da normal balık olur. O da mı yok? Yengeç olur, yengeç. Hamsi olur ya, hamsi. Oy uşağım, hamsi hamsi. O da mı yok lan? Allah Allah. Neyse buluyoruz bir şeyler arkadaşlar. Yeter ki siz videoya like atmayı unutmayın. Ha bir de arkadaşlar havuza götürmemi istediğiniz başka bir şey varsa hemen yorumlara yazın, tamam mı? Çünkü unutmuş olduğum bir şey olabilir yani. Bu da kafa yani arkadaşlar. Anlaştık sevgili konuşan kediler ailem. İnşallah burada bir gün geçeceğiz.